Siz kendi programınızda yaptınız mı?
Bak,
Şu bir tane aplikasyon var ya, birbirinizin suratını birbirinize ekliyorsunuz.
Yok, yapmadık da böyle evde eğlencesine bir iki denemiştik.
Abi biz yaptık, bir izleyelim. O, senin surat onda, onun suratı onda.
Ya.
Vallahi çok enteresan şeyler çıktı.
Bakalım.
Murat seni
bakalım benim surat kimde?
Ha öyle mi?
karıştırmadık yani de.
Tamam.
Bir bakalım.
<laughs>
Ya Murat'ı hiç karıştırmadık.
Aa ben. Wow.
Hayır ben ya.
Eser, İbrahim Oğuzhan, İbrahim mi baskın, Eser baskın?
Ben hayır gözlerde benim, dudakta Eser.
Ben şu an çok benim.
Ağız benim.
Dişte Oğuz.
Evet, değiştirelim.
Üçümüzün karışımı. Burada ben baskınım gibi. Var. Ben miyim bu?
Abi.
Bu ne ya?
Bu ne abi, saç kafa kimin ya?
<laughs> Abi Frankenstein gibi bir şey
Kafa.
Var kafa ya.
bu ya.
Kafa benim. Kafa benim de.
O nasıl kafa abi?
Abi o değil de o nasıl burun demiyorsun da o nasıl kafa diyorsun.
Hayır üçümüz, üçümüz,
O nasıl burun?
Burun Eser'in.
Hanginiz o?
Burun, burun, burun Eser'in.
Evet.
Burun Eser'in çünkü burun deliklerinden tanındım. Bunu böyle.
hayır üçümüzün karışımını sabaha kadar dövmüşler gibi yani bu şeye dedim.
Of. Böyle bir...
Ay.
<laughs>
Bence gerçek karışım bu.
Ay Allah. Değiştirelim. <laughs>
Wow.
İşte.
Ben Snap'teki Kerimcan'a benzemişiz ya.
İbrahim Eser oldu.
Böyle bir şey yok. Değil mi? Vallahi ya.
<laughs>
Abla star bebeğim. Ama değil mi şu an?
Değiştirelim. Bu güzel ya, olurmuş bu.
Bu fena değil bu. Bir şey biliyor gibi duruyor en azından.
Bu evet, lise iki, lise ikide feni seçmiş.
Hani? <laughs> Kesin.
Evet. Evet.
Kesin.
Matematik fen seçmiş
Evet.
Kesin.
lise ikide.
Oo.
Bu ne?
Abi çok kötü.
Oo.
Bu ne ya?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Oo bu var ya.
Kimin surat kayık size de böyle yana doğru bir şey?
Abi sence?
<laughs> Başka var mı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yok, bu kadar.
Bu çok...
Oo!
Aa,
Oha.
Aa böyle biri var bayağı ya.
Var var böyle birini tanıyoruz.
Bu kim abi?
Evet.
böyle biri var.
Gözler kimin abi?
Murat Boz da var burada galiba.
Yok bu.
Böyle biraz Murat Boz'u çırpmışlar gibi bizde böyle.
Çok abidos.
<laughs> Peki. Teşekkür.